Ekonomik kriz her kesimi etkiliyor. Niğde'de 1-1-2025 tarihi itibariyle bir ayda 1760 icra dosyası işleme girmiş bulunuyor. Ülke genelinde 22 milyon derdest durumda olan icra dosyası var. Vatandaş aldığı borcu ödeyemeyince icralık oluyor. 4 trilyona yakın bankalara kredi kartı, kredi borcu bulunuyor. Şu anda Niğde'de muhtarlıktayız. Muhtarlara genelde evde bulunmayanların tebliğ kağıtları ulaşıyor ve muhtarlıklar da neredeyse akşama kadar bu işle yoğunlaşıyorlar. Muhtarım, genelde hangi konularda daha çok size tebliğ geliyor?
Trafik cezaları, genelde trafik cezalarının yanında bu boşanmalarla ilgili çok sıkıntı var. Onun belgeleri geliyor. Ve
icra geliyor bir de.
Dava şeyleri, tebligatları, evet icra da geliyor. Boşanma davası çok geliyor. Trafik cezaları son zamanda çok arttı. Aşırı derecede geliyor.
Ama 1760 dosyanın bir ayda Niğde'de icra dosyası olarak işleme girmesi önemli ölçüde borçlarının ödenemediğini gösteriyor. Bu ekonomik anlamda vatandaşın sıkıntısını yansıtıyor. Bunları inceledim ben. Çoğu köylerde alınmış borçlar, bir de burada borç tespitine gidildiğinde resmi olarak görevlendirilen, anlaşılan araçlar var. Daha önce taksiler bu işi yapıyordu. Şimdi bunların da tebliğ veya kontrol ya da icra için gittiklerinde aldıkları ücret de oldukça yüksek bir ücret. Zaten icra nedeniyle ödeme güçlüğü içinde olan vatandaşa ek külfet bir de bu araç bedelleri üzerinden de yansıyor. Ama boşanmaların artması da ekonomik krizle doğrudan ilgili. Çünkü geçinemeyen aileler boşanmak durumunda kalıyor. Muhtarlar da akşama kadar kendilerine gelen çok sayıda tebligatı alıp onları değerlendirerek ilgililere ulaştırmaya, sorunu olanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Niğde'de hangi muhtarlığa gitsek mutlaka zarflar bu şekilde postacı evde bulamadığı için Tebliğ ediyor, size tebliğ ediyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Günde kaç tane geliyor?
Bazen 20-25, bazen 30 civarında 3 tane görevli postacımız var. 30 civarında bir tebligat günlük olarak elimize geçmiş oluyor.
Peki adresinde bulunmayanlara bunu ulaştırma şansı oluyor mu?
Bizim
Veya gelip alıyorlar mı?
gelip alıyorlar. Almayanlar da E-Devlet üzerinden gözlemliyorlar. O yüzden dolayı almıyorlar. Genelde alınıyor ama biriken de çok oluyor.
Siz Niğde'mizin eski muhtarısınız. Geçmişe göre bunlarda artış var mı?
Artış var tabii. Yoğunlaşıyor tabii ki.
Yani geçmişe göre daha çok.
Tabii ki
Burada gelir düzeyi biraz iyi olan mahallelerimizden birisi.